Arkadaşlar merhabalar. Bugün on iki Şubat iki bin yirmi beş Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Yine içimi, içimizi acıtan bir görüntü daha. Allah'tan kanlı canlı ve şeyli, ne derler, görüntülü, videolu, yorumlu. Başka türlü insanları inandıramıyorsun. Bahsetsen bu sefer diyor abi diyor bir şey var mıydı diyor, kaynak var mıydı, bir görüntü var mıydı falan diyor. Ne, hazır denk gelmişken şeyimizden, ülkeden insan manzaraları arkadaşlar, sömürge ülkeden milleti milleti ezmek üzerine kurulu bir rejimden, rejimden insan manzaraları. Şimdi geçen ne dedim ben size? iki bin yirmi üçteki dış, dış dışarıya ödediğimiz haraç, haraç, faiz adı altında ödediğimiz haraç, e, yani hırsızlık, bizden çalınan yirmi sekiz buçuk milyar dolar dedim. Fakat herhalde bilgi akışı olmadığı için e, dün teyide muhtaç, onu söyleyeyim. Yeni Şafak manşeti dediler. üç yüz milyar dolardan bahsediyor. üç yüz milyar dolardan. E, dışarı, dışarı giden para. Şimdi arkadaşlar bakın insanlarımız ne halde? Şu kadıncağız ve e, eşi e, sanırım Antalya Kepez'de sokağa atılmış, atılan yaşlı çift. E, diyor ki, bağırıyor artık. Donuyoruz oğlum diyor. Bakın şurada. Kimse yok mu? Bizi gören Müslüman yok mu? Müslümanın yani kendilerine Müslümanlar. Kağıt üzerinde Müslümanlar. Öyle bir şey yok. Şimdi bazıları yarım yorumlar yazmışlar mesela buraya. İnanamamışlar yani bu nasıl olur diye. Neyse şunu bir vereyim ben. Fakat müzik var. İnşallah telife takılmaz. Yani şu müziği koymasanız olmaz değil mi?
Burada donuyorum kız oğlum.
Nasıl bir derttir dermanı yoktur.
Gidiyoruz
Donuyoruz diyor.
biz. Devlet neredeyse duysun,
Devlet neredesin diyor. Devlet dışarı haraç ödüyor. Faiz adı altında haraç ödüyor devlet. Devlet, devlet size vermiyor ki. Size vermiyor ki. İşte üç beş tane yandaşa veriyor. E, sus payı olarak rejime itiraz etmeyen. Si, bu, kaç tane böyle gör, şeye rastladım. Sizler de rastlıyorsunuzdur yani.
anlasınlar. Biz kaldık burada geceliğin.
Bedenimde değil
Biz kaldık burada.
Hep, hep attılar
ruhumda sızı.
Attılar dışarı.
eşyamızı dışarı. Biz kimse yok mu?
Görün.
Kimse yok mu diyor ya. Kimse yok mu? Kimse. Ya arkadaşlar Avrupa'da bu iş belediyelerindir. Sosyal sosyal devlet belediyenindir. İhtiyacı varsa bunlara ya ev verilir, tamam mı? Eğer kendilerine bakacaklarsa ev verilir. Verilmezse yaşlı yaşlı huzur evine verilir. E, <clears throat> gerekli yardımlar temel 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 ihtiyacı karşılanır. Yani burada bir iş adamı bile iflas etse Onun o temel parasına e, hayatını geçirebilecek, yiyeceği, içeceği, barınacağı paraya dokunulmaz arkadaşlar. Ona haciz gelmez. Anladın mı? Buna da bu, bu insanlara temel olarak yardım eder devlet. Öyle bu, bu partiden, şu partiden işte A K P ne yapıyor biliyorsunuz? Ee, yani kendisine muhtaç ediyor. Muhtaç ediyor. Yani yardımlar, o varsa yardım var, o yoksa. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar. A partisi, B partisi, C partisi gider gelir hiç önemli değil. Sosyal yardım şeydir, standarttır, sabittir. Ee, yönetmenlikle, kanunla belirlenmiştir. Bitti. Hiçbir partiyle falan alakası yok. Söyledim ben size buraya. Belediye başkanı da kimse tanımaz, bilmez, ihtiyacı yoktur.
Bir yara acısı çoktur.
Kim bizi bakmaz? Bir bakan olsun bizi.
Yüzümüze bir bakan olsun.
Bir yardım eden yok mu? Allah kulu yok mu?
Allah'tan korkan yok mu?
Değil ruhumda sızı,
Müslüman yok mu?
Müslüman yok mu?
oy, ruhumda sızı, oy, ruhumda
Ağlıyor. Baba da ağlıyor.
sızı.
İçimi tutamaz
İçi, ısı, ısı, üşüyorum diyor yani. İçimizi ısıtacak bir şey.
oldum gayrı. İki yüz gündür soğuktan ben.
İki gündür soğuktayım diyor.
Alanda duruyor.
Bedenimde değil ruhum.
Yazık. Peki arkadaşlar. Yazarsınız yorumlarda.